Selamun aleyküm. Yayın açtık. Ufak bir turlayacağız. Öyle geyikten muhabbetlerimize de yol içerisinde devam edeceğiz. Bu benim kaskı denemeyle ilgili projeler hiç bitmiyor biliyorsunuz. Şeytanın aklına gelmeyecek yöntemlerle mikrofonu deniyorum. Yani rüzgarı alıp ses kalitesini yükseltmek için elimizden gelen bütün Çin yöntemlerini yapıyoruz. Ha, evet. En önemlisi de bu da tabii ki son sürüşlerimiz. Ehliyetimizi teslim etmeden önce cezayı yedik. üç aylığına ya da altı aylığına ehliyetimize el konulacak. Mektup bekliyoruz. En az da bir altı yüz elli euroluk ödememiz olacak. Bunu da sevgili dostlara duyuralım. <laughs> Tabii şimdi bu durumda da artık siz buna köpek bok yemekten <laughs> vazgeçer mi dersiniz? Ya da huylu huyundan vazgeçer geçmez mi dersiniz? Ne dersiniz bilmem. Biz gene sürmelere devam. Şöyle ufaktan bir gezelim, bir çıkalım. Ne de olsa önümüzdeki günler ehliyeti verince süremeyeceğiz. O zamana kadar da bir çıkalım dedik. Ben nereye gitsem? Aa, benim çocuğun işten çıkma saati de geldi. Onlar da bu arada suç ortakları. Aynı anda girdik radara. En az hasarlı onlar çıktılar. En ağır darbeyi de ben aldım. Onlar bir altmış euro vererek yırttılar bu işin içerisinden. Tam radarın önünden geçerken hızlarını düşürüyorlar. Kurtuldular. Biz Allah ne verdiyse geçtiğimiz için. Bir de bu radarlar konusunda zaten ben cinlerim tepemde konuşmak bile istemiyorum. Konuşunca da tüylerim diken diken oluyor. Diktiminin memleketinde neyse. İşin sonu hep küfüre çıkıyor sinirimden. O yüzden hiç muhabbetlere falan girmek istemiyorum. Yoksa sonra video artık böyle küfürden falan izlenilmez bir hal alır. O yüzden bu ne lan?
Anlam veremedim bir ara, erkek de böyle bir küpe takmış, böyle karı kılıklı bir şey zannettim de kadınmış zaten. Neyse. E bundan sonra yani motoru da binince de bunu da böyle kamyon gibi süremiyorsun, böyle tın tın işte arabaların peşinden git, yavaş git bilmem ne falan. Aslında e, tabii ki de olması gereken o, yani uy kurallara falan da olmuyor be abi, tadı çıkmıyor işte. Aman şeyko şeyko. Sen üç milyar yedi yüz elli bin lirayı nerede yedin? Nerede yedin paraları söyle. Bizim koyuş. Biz bizim paraları yediğimiz yer belli. Devlete sürekli olarak katkıda bulunuyoruz. Şerefsizler. Hadi bakayım abicim. Ben şuradan gideyim ya. Bak adamlar, adamlar abi yemin ediyorum korkularına yol elli ise kırkla gidiyorlar ya. Ya böyle de abi, aha, yalan mı söylüyoruz? Aha kırk, bak aha da radar. Her yerde radar. Aha da koyun. Radarı koymuşlar, polisler de millete koyuyor. Bak adamlar aha, aha bir tane oraya koymuş bak hızımız. Aman kırkla gidin ha şerefsizler. Ya işte millet korkusuna gitmiyor. Ne yapsın yani, radara girecekler, bilmem ne yapacaklar. Açmıyorlar gazı. Böyle kamyon gibi gidiyoruz işte. Bu ne lan? Bunlar koyunlar çıkartmışlar bugün herkes dışarıya. Abi ehliyetin üç ay gitmesi aslında yani şu noktada zaten kış geldi. Kendimizi de biraz avu-, avutalım. Yani hani kış geldi zaten motoru öyle çok süremeyiz falan bilmem ne. İşte yüklü miktarda para cezası gelecek falan. Artık ne yapalım yani, hani oldu bitti bir kere.
Yapacak bir şey yok. Devam ko. Ya bu, bu benim motorda bir cızırtı mı var? Bana mı öyle geliyor ya? Ben anlamadım. Bir, sanki bir ilk sürüşe başladığım andan beri böyle bir cızır cızır bir cızır. Bir kulağıma bir değişik sesler ya da ben kaskı değiştirdim. Yeni bir kask aldım falan, acaba hani bu kasktan dolayı mı? Daha önce de vardı da kasktan dolayı duymuyordum da bunu taktım. Zaten var olan sesi şimdi mi duymaya başladım anlayamadım. Bir, bir cızırtı var motorda ya. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Aa, ulan ben ne kadar yanlış geldim. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nerelere geldim ben böyle? Hayret bir şey. Kendi mahallemizde yanlış yere geldik ya. Böyle konuşmaya muhabbete daldık da mı böyle oldu, niye böyle oldu anlayamadım ama yanlış geldik. Neyse döneriz, sıkıntı yok. Ya ben şuradan şöyle biraz sizin ön tarafınıza doğru geçsem arkadaşlar bana kızar mısınız ya? Belki kızarsınız ama ne yapalım şimdi kızarsınız. Abi hangisini geçeceğim ki? Bunu geçsen öndekinin arkasına takılıyor. Onu geçsen onun arkasına takılacaksın zaten. Bari şöyle biraz sağlı sollu lastikleri biraz ısınsın. Hava zaten soğuk.
Burada da ceza ödedik. Burada da bir de polis, sivil polisi geçtik, solladık, öyle ceza ödedik. Maşallah ceza ödemediğim yer kalmamış. Böyle buradan gidiyordum, böyle solladım. Böyle önüne geçtim. Ondan sonra o da benim önüme geçip ışıkları yaktı, takip et dedi. <laughs> Abi ne var? Hiçbir şey yok. Sadece işte milletin radara girme korkusu var. Başka bir şey yok. Bomboş yol ama gidemiyoruz. Kimseye kızmıyorum. Yapacak bir şey yok. Buralar böyle. Reis ne biçim öyle acayip bir geldin, yola çıkacak gibi durmayacak gibi. Biz geç kaldık herhalde. Bir gireyim şöyle bir bakayım ama arabası yok. Acaba motorla mı geldi, arabayla mı geldi, ondan da haberim yok.
O motoru da garaja koydum falan dedi de. Herhalde ara, arabayla, arabasını da tamir ediyordu, boyuyordu. E biz de bir on dakika geç kaldık aslında, tam zamanı mı? Tam bir dört buçukta falan çıkıyorlar. Neyse. Hani hazır dışarıdayken çocuğu da görürüm falan dedim. Artık evde göreceğiz. Ya da ben şöyle otobana mı girsem ya? Otobana girince de dayanamıyorum. Egal. Tam bir kamyon dönüşü oldu yani. Adına yakışır bir şekilde. Bu Audi de beni mi takip ediyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Lan yoksa sen de mi polisin peşime takıldın? Bir bırakayım da bir geçsin beni. Geç bakalım. Burada hiç polis tipi falan yok.
Abi adamlara bak, enteresan ya. Vallahi bak otobana çıkmış, bak doksan, bak doksan, şu an doksan, doksanla yaklaşıyorum. Adam seksen niye gidiyor ya? Biz de bence şuradan çıkalım. Adam arabanın içerisinde çantasıyla cebelleşiyor. Biz böyle otoban falan çıkmayalım. Bu ne lan, buraya bırakmışlar, bağlamışlar. Bağlayacak başka bir yerde bulamamış. Hayırdır ya. Enteresan.
Aa, benim burası niye böyle kötü gözüküyor? Ne oldu acaba o kadar komik? <laughs> Ha, geç, geç, sıkıştığına gülüyor herhalde. Hadi abi. Yani biz bu kırmızıyı bekleyemeyiz yani şimdi. Bir yerden bir tanıdık geldi, çıkartamadım. Daha önce bize çalışmaya falan gelmiş olabilir. Oo, köpeklere bak. Şu kurt köpeği gibi olan güzeldi. Soğuk. Hadi geç ya. Abi durma ya. Bu ne arkadaş. Ben şuradan çıkayım yukarıya.
<laughs> Alarmı çaldırmışlar, kapatamıyorlar. Normal. Şimdi şaşkın şaşkın düşünüyorlar, bu alarm nasıl çaldı, niye çaldı, nereden kapanıyor. Şimdi telefona sarıldılar, arayacaklar alarmı nasıl kapatıyoruz falan diye büyük ihtimalle. Hemen analiz yaptım yani, gördünüz. <laughs> Bir sefer de burada bir radara girdik. Ama önden çekti, plakamız olmadığı için yırttık. Hiç seni bekleyemem şimdi Joe. Batman. Dur, dur hadi. Burada girdik radara. Şimdi o yüzden oradan geçerken <laughs> acaba bir daha radar arabası aracı çekerler mi falan diye bakıyoruz. En sonunda plakayı söküp öyle gideceğim. <laughs> Çıktı üstünden uçayım. <laughs> Benim B M W de böyleydi ya. Hele motor az bir şey soğukken az bir şey gaza dokun, arkasından bir dünya siyah duman atardı. Neredeydi lan? Burada da vardı bir tane radar. Aşağıda mı kaldı? Oğlum bir de bile bile ha aşağıda gördüm. Şerefsiz. <laughs> Şerefsiz radar. Seni oraya koyanım. <laughs> Özellikle de beni çekeni. Ya şu Kia'yı görünce de aklıma geldi. Aslında benim bir Kia servise de gitmem lazımdı ya.
Neyse dostlar, ben bu videoyu da böyle kapatayım. Ufak bir tur yaptık. Biraz muhabbet etmiş olduk ehliyeti vermeden son kez önce. Ehliyeti vermeden son kez önce. Çok güzel. Mikrofonu da denemiş olduk. Mikrof-, benim mikrofon denemeleri zaten bitmiyor biliyorsunuz. Yani her seferinde değişik bir, bir, bir şey deniyorum. Neyse uzatmayayım, biliyorsunuz işte. Şimdi burada ben bunu sonlandırayım, bu kadar yeter. Nerede bakayım?